Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi iki Kariyer Modu Fenerbahçe serüveninden hepinize merhabalar diliyorum. Ee, bugün Türkiye Kupası'nda Göztepe'yi konuk edeceğiz. Ee, Göztepe ile oynayacağız. Ee, kadromuz da bu şekilde olacak. Ee, Berke Özer'i de alayım kaleye. Altay bu maçta oynamasa da olur. Evet arkadaşlar, maça hemen başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Hemen maçı başlatıyorum. Kendi sahamızda oynuyoruz. Taraftarımızın önündeyiz.
Karşınızda konuk takım Göztepe ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Ve maç başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İlk maçı yedi dört biz, biz kazanmıştık. Farka gidiyorduk. Arda arda goller yemiştik. Tisserand. İlk golü yedik arkadaşlar. Göztepe attı ilk golü fakat tabii ki de umudu kaybetmek yok. Valencia hızlandı. Güzel de çekti Valencia topu. Valencia ayağından açtı. Son anda ayağından açtı. Mesut Berisha'yı kaçırdı. Berisha çok iyi çıkardı kalecileri. Kim Min-jae. Şu Ndiaye gayet iyi bir futbolcu. Güzel çıkardı. iki sıfır oldu. Maalesef. Valencia yine aldı gidiyor. Kendi evimizde iki sıfır gerideyiz. Gol ve goller bulmamız lazım. Berisha yine kaptırdı topu orada.
Tisserand, şu hatalar gözüm yakışmıyor sana. Meyer aldı, kontrol de etti. N D I'ye geçit yok orada. Konan'dan yine kaptırdık topu. İnanılmaz derecede kötü oynuyor takım. Aman diyeyim. Ya bir an evvel kendimize gelmemiz lazım. Turu kaybederiz yoksa. Olan turu olur yani. Berisha. Emre Demir önünde kaçtı. Emre hızlandı. Faul. Kimice? Kaleci. Mesut. Attığı yerde Enner Valencia. Güzel bir pozisyondu. Crespo yine defans. Meyer geliyor şimdi Özil'in yanına. Emre Demir tekte bir vuruş denedi. Olmadı maalesef. Konan'ın indirdiği yerde N D I'ye var.
Sevgili futbol severler, sosyal medyadan bugünkü maçın en iyi oyuncusu oylamasına katılmayı unutmayın.
Konan alacak mı topu? Alması lazım. Aferin. Korner. Yani pür dikkat oynuyorum arkadaşlar. Çünkü bir anda arda arda goller yedik. Soner Aydoğdu şimdi top onda. Fenerbahçe futbolcular izin vermedi. Emre genç futbolcu verdi Berisha'ya. Berisha'dan Nazım'a. Nazım'dan Berisha'ya. Berisha'dan Mesut'a doğru olmadı. İrfan Can Eğribayat aldı topu. Konan. Mesut Özil yine iyi kullanamadık maalesef. Tisserand güzel girdi araya fakat Göztepe'de top yine. elli kişi birden geliyorlar yani atağa da defansa da.
Offside. Berke de iki gol yedi. Çocuğun morali bozulmuştur ya. Crespo güzel kaçırdı Enner Valencia'yı. Valencia şimdi attığı yerde Mesut. İrfan Can yine güzel çıkardı. Takım arkadaşlarına kızıyor. Enner Valencia. Mesut'tan harika orta. Enner Valencia'dan güzel bir kafa golü izledik. Durum şimdi iki bir. Bakalım ne olacak? Gol veya goller bulmaya devam edecek miyiz? O çok önemli. Totalde de sekiz altıya geldi durum. Nasıl penaltı olur ya? Öyle penaltı mı olur ya? Omuz attım adama. Berke penaltıyı çıkardı. İşte bu. Enner Valencia dönecek mi? Döndü. Harika döndü. Harika da götürüyor topu. Karşısında Envobodo var. Hı. Emre Demir. Mesut pas istedi. Aldı Mesut, vurdu. İrfan Can çıkardı. Yine güzel bir orta Berisha'ya doğru bu sefer. Berisha'dan çıktı top. Dakika kırk üç ilk yarıda. Crespo. Attığı yerde Berisha. Berisha'dan harika pas. Şimdi Mesut. Emre'yi gördü. Emre güzel aldı önünü aslında ama orada defans vardı yanında. Zorlandı biraz. Konan. Attığı yerde Enner Valencia gördü, köşeyi vurdu İrfan Can Eğribayat. Bunu da çıkardı. Tisserand en arkada vurdu kafayı da olmadı. İlk yarı iki birlik Göztepe galibiyetiyle bitiyor. İlk yarıda Göztepe'nin önde olduğunu belirtelim. Şimdi ikinci yarı başladı. Meyer Mesut paslaşması. Mesut geçti.
Bakıyor. Bakü gidiyor. Bakü ya da artık neyse. Halil Akbunar boş kaldı, vurdu ve gol, üç bir. Maalesef e, ikinci yarıda gol yedik.
Göztepe'nin golü ve yedi numara Halil Akbunar.
O çok iyi ya. Halil Akbunar gerçekten oyunda da iyi. Valencia. Valencia rakibini geçti. Berisha'ya doğru Atınç Nukan girdi araya. Defansta Ndiaye. Konan. Enner Valencia. Valencia Berisha'ya atsana be adam. Halil Akbunar şimdi. Soner. Attığı yerde Crespo araya girdi son anda. Berisha baktı kaleye, Berisha vurdu. İrfan Can Eğribayat bunu da çıkardı. Fenerbahçe'nin acilen gol ve goller bulması lazım. İşini garantiye alabilmesi için. Aman diyeyim. Bakü girdi. Aldı. Berke Özer iyi kapattı orada. Halil'de kaldı top. Konan aldı bu sefer de. Mesut. Yapma Mesut. Dakika altmış üçte çok önemli bir pozisyon kaçtı Mesut Özil'le. Yeniliyoruz yani. Tamam, turu geçeriz belki ama çok kötü yani. Performans olarak takım. Pance, Kayan, Tisserand, aman diyeyim. Kırmızı yok değil mi? Yok. Sarı verdi. Soner kullandı. Çok iyi kullandı.
Göztepe bu bugüne özel hazırlanmış herhalde. Emre Demir şimdi hızını kullanacak Emre. Kullandı. Kullanmaya da devam ediyor. Defans girdi araya. Emre'den aldılar topu. Konan bırakmadı topu orada. Halil Akpınar'a vermedi. Valencia, Crespo. Mesut güzel çekti. Berisha'ya da iyi top. Önü kapalı Berisha'nın, geri döndü. Emre Demir iyi girdi araya orada. Berisha güzel döndü, vurdu. Top out'a çıktı. Konan çıkıyor. Fenerbahçe'de Novak oyunda. Atınç Nukan. Nazım. Berisha, Mesut, Crespo. Yine kötü bir vuruş. Emre Demir'de top. Emre. Dakika seksen üç. Berke güzel kapattı orada rakibinin önünü. Crespo alamadı. Halil'de top. Novak araya girdi. Şimdi Emre de çıkıyor. Burak Kapacak oyuna girecek. Aman diyeyim, aman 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 aman. Nazım hızlandı şimdi. Uf. Mesut. Baktı kaleye, Mesut vurdu.
Halil Akbunar. Altay. Ay özür dilerim. Geçtik herhalde. Aynen. Tur bizim arkadaşlar ama dört bir yani nanay olduk. Çok kötü bir performans sergiledik takım olarak. Üzüldüm açıkçası. Ama yolumuza devam ediyoruz. Türkiye Kupası'nda bu sonuca rağmen
Got time for a couple of questions?
evet, tur atladığımız için şanslıyız.
No more questions, thank you.
Zor bir maç oldu arkadaşlar. Ee, Türkiye Kupası'nda Göztepe rövanş maçında dört bir yenildik fakat turu atladık ama üzüldüm açıkçası. Daha iyi bir oyun oynamamız gerekiyor tabii ki. Ee, bu videoda söyleyeceklerim veya sizin izleyecekleriniz bu kadar. Ee, videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.